Diğeri inşallah böyle dünyanın vefası onları kullanıyor. Gösteriyor. Rab sembollerini görüyorsunuz. Koçbaşları Amon'un kültü. Ee, yine solda yine çift başlıyla Amon'u görüyorum. Hemen solda. Burada e, şeyler de var aynı zamanda. Yılanlar falan da var. Yani kobra yılanlar. Kobra yılanları bildiğiniz gibi güneyin sembolü. Ve aynı zamanda firavunların başlarında da takılı bir şekilde duruyor. Evet, yani bu ördekler, turnalar. Ondan sonra hangi kuşu diyorsunuz ama? Önemli bir kuş var. İbis mi acaba? Ha, onlar kuş, onlar ördek. Onlar ördek, leylek. Onlar yazı demek. Bunlar kuş demek değil. Bu bir hieroglif yazısı. Bu yukarıdan kuşun S diye bir anlamı var ama siz onun yani o S diye alfabe edilir. O isimlerde S diye kullanılır. Onu siz anlayamazsınız. Yani mesela bak burada baykuş var. Baykuş şeyin gözü, Horus'un gözü, sonra baykuş, sonra et yaptı, sonra G yaptı, sonra nehir yaptı, Nil'i yaptı gibi. Yani bu bir isim anlatıyor, bir yazı anlatıyor. Şekil yazısı.
Gökyüzü olarak kastettiğiniz yer neresiydi acaba?
Biraz ileride var. Burada Anubis'i gördüm. Anubis e, yeraltı tanrısı, Hades tanrısı. Mezarın en güzel sahnesi burası. En güzel sahne burası. Ramses Tanrı Amon'a hediyeler veriyor, sunular veriyor.